Merhabalar, Y K S iki bin yirmi üç tayfa sınava girmeden önce mutlaka ve mutlaka çözmeniz gereken sorular var. E, bunları daha önceki videolarımda da söylemiştim. Tekrar hatırlatayım yeni gelen arkadaşlarımız için özellikle. E, ÖSYM'nin yapmış olduğu sınavlar sevgili arkadaşlar. K P S S, ön lisans, lisans ve orta öğretim. E, en azından bir son beş yılın, altı yılın sorularını mutlaka ve mutlaka çözün. Yani son on yıla kadar bile çözülebilir. E, nereden bulacağız bunları? Bunlar ÖSYM'nin sitesinde var. K P S S çıkmış sorular yazın. E, P D F şeklinde, e, sizi o siteye yönlendiriyor zaten. E, bunun haricinde D G S çıkmış soruları çözebilirsiniz D G S'de. Ama bu söylediklerimde K P S S ve D G S'de sözel mantık da var. Onu çözmeyin. E, K P S S'de yok biliyorsunuz. E, bunun haricinde zaten Y K S çıkmış soruları çözmüşsünüzdür. E, yine M S Ö çıkmış soruları çözmüşsünüzdür. Ama K P S S yani bizimle ilgili değil demeyin. Aynı müfredat. Müfredat değişmiyor. Sadece K P S S'de genel kültür soruları var sizde olmayan, bir de sözel mantık var. Onun dışındaki soruların mantığı aynı. Özellikle Türkçe adına, e, söyleyeyim. Mutlaka ve mutlaka çözün sınavdan önce. E, sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.